Ali Kerim Hoca yenerse şampiyon.
Ümidi'yi tutuyoruz gençler.
Aynen öyle.
Ya Ümidi'yi tutuyorum.
<laughs> Gerçi hocam hep beni tuttu. Vefasızlık yapmayayım şimdi de onun için.
<laughs> Biz şunları yenelim ya. Şu YouTuber'ları.
Haydi Ümit. Haydi Ümit. Şaplak City'nin hatırına. Tantuni Spor'un hatırına. Al ulan şu maçı. Ve az sonra müthiş mücadele başlayacak. Manchester City, Manchester United maçı. Ve işte hakemler. Gece maçı mı ya?
Bilmem. Evet.
Evet.
İyi, güzel, güzel.
Oh oh tam.
Oo.
Şimdi şu tarafları seçimden.
Final gibi görüyor ya, o yüzden belki de.
Ha, şimdi benimki veri <clears throat> 2 olacaktı.
Olabilir.
Ben de 4.
R2'ye bas hocam. Tamam.
Ha tamam.
Veri 2 değil mi?
Evet.
Tamam.
Seninki benimki de aynı mı? Veri 4 benimkiydi.
Sen 4 müydün? O zaman dur benimki 3.
Kim üçtü?
3 dur abi dur. Hadi gençler.
Ve müthiş mücadele başlıyor.
Evet.
Gençler ben takıma hiç güvenmiyorum.
Spiker taraf tutmaz ama Manchester City'yi tutuyoruz. Hadi Manchester. Güzel. Klişi kaptırdı.
Şuna bak ya. Aldığı topu kaybediyor ya.
Schneiderlin.
Abi gitsene Rooney ya.
Mkhitaryan.
Niye döndün?
Nolito etkili bir pas. Nolito akıyor oradan. Nolito'ya gelmiyor. Son anda ayak koydular.
Bu defansı ben nasıl geçeyim bu adamlarla? Oğlum Rooney yavaş lan hadi lan. Oo.
Oo.
Hadi be.
İyi ki kaldırmadı havaya.
Sakin abi. Sakin. Hep önünde gördüğün yerlere pas ver Ümit. Gördüğün yerlere. Yakındaki adama. Schneiderlin. Schneiderlin. Güzel.
Abi nereye?
Oh!
Ne olmuş orada ya?
Faul üstüne faul hoca ya.
<laughs>
<laughs> Daha iyi faulde.
<laughs> Bu ne, yerden kalkamıyoruz ya.
<laughs> Yalnız abi bir kart beklerdim yani.
Beyler İbo'ya dikkat.
Nolito, Fernando. Fernando'nun pası Sterling. İşte orada adam işte kaçırmayı. Ben sana onu bir öğreteyim Ümit. Elin ayağın olur o. Agüero. Agüero verdi Sterling'e. Yap hemen, yap hemen ortaya. Korner olur, bir şey olur. Yaptı. Vur kafayı. Gelmiyor. Vurdu, gol oldu. Vurdu, gol oldu. Hayır ya. Ha, Nolito el var orada.
Ya şunu yapma işte ya.
Sakin, sakin, sakin. Pas.
Ama
Pas.
Hadi be.
Ya korner daha tehlikeli ya.
orada bir Jesus Navas çıkar diyordum ben de.
Ali Kerim hocam valla puan için ümidi tutuyorum.
<laughs> Çıkmadı diyor.
Kızmıyorsun değil mi?
Yok yok vallahi kızmıyorum ya, tutun. Ne olacak?
Tutun, tutun, tutun. Dakikalar 13. Haydi Ümit, haydi. Atarsın sen bunu Ümit. De Bruyne etkili bir orta. Gol bu. Gol bu. Agüero gol.
Abi bas ya.
Bir daha.
Yani.
Gol geliyor gençler. Şu anda Manchester'a verdi City'ye. Derbi gibi derbi. Derbi gibi derbi. Son anda zumzukluyor kaleci.
Aferin be kaleci.
Klişi alır mısın onu?
Oha ya.
Klişi ayakta duramıyor. İbrahimovic. İbrahimovic. İbo çekti. İşte biraz hantal olduğu için bunu kullanman lazım.
Evet.
Nolito şimdi erken orta içeriye, kötü bir orta. Korner mi?
Hadi be.
Çıkmadı. Mkhitaryan. Uzun bir top. İbo'ya gelmiyor. Taç.
Dribbling değil ya. Direkt nokta adam alıp dönüp vuracak.
Evet.
Klişi'den bir taç atışı. Nolito şimdi. Nolito verdi pasını Silva. Silva'dan tekrar Nolito'ya. Güzel duvar pasları Manchester City'de. Agüero'ya gelmiyor.
Abi kornere çıkma ya.
Köşe vuruşu. Ali Kerim Hoca şamşırdı. Ali Kerim Hoca şamşırdı. Artık gol geliyor demektir.
İyice gaz veriyorum şu an. 18. dakika gol mü bu? Bu gol mü bu? Bir kafa gelmiyor. Gelişini oradan Klişi şimdi. Kaleci!
Ama
Son anda kaleci!
Vur artık bir uzaklaştır ya.
Gene vur gelişini oradan Nolito'yla. Nolito vurdu Agüero. Yine kaleci. Neler oluyor? Ortalık karıştı. Düzen bozuldu. Smalling. Ali Kerim Hoca çok soğukkanlı.
Kaçan gollere bak ya.
Ümidi bu atak golü olmadı ya, yiyebilirsin ha. Bu kadar baskının sonucunda.
Hadi be.
Ali Kerim Hoca çok heyecanlı.
Ben mi?
He.
Yok ya.
Yo, çok sakin oynuyor adam.
Vallahi ben sakinim şu anda.
Vallahi Zabaleta, Sterling kaptırdı topu.
<laughs>
Ali Kerim Hoca'nın şansına takım efsane uydu ya eline.
Evet, bana iyi uydu.
Aynen öyle.
Smalling yani tam lig yapmalık takımmış. Rooney. Shaw. Artistik hareketler Shaw'dan. Depay. Bir ileri bir geri gidiyor ya, insanın şeyini bozuyor. Ali Kerim'in öyle bir şeyi var. Dönüyor bir geri pas veriyor falan bütün. <laughs> Hiç uyumsuz ya.
Aynen. Hemen atak bitsin yok.
Hani böyle gidecek sanıyorsun, geri dönüyor adam.
Atak basketbol gibi son saniyesine kadar kullanıyor atağı.
Aha.
Hadi oğlum.
Klişe eski basketbolculardandır Ali Kerim Hoca. Agüero'nun önüne gelmiyor.
Oha ya.
Mensah. Riskli paslar bunlar o bölgede.
Nereden nereye ayak koyuyor ya.
Agüero pas istedi İbo. Pas istedi İbo. 32. dakika. İbo vurdu, yok artık. O ne lan, öyle vuruş mu olur?
Oo!
Fizik kurallarına aykırı ha.
Olur olur.
Dokundu mu kaleci?
Yok.
Korner olaydı.
Değmedi herhalde. <laughs>
<laughs> Bir korner olaydı.
Hayret bir şey ya.
Ali Kerim sen var ya bak. Neyse ben sana fikir. Niye sana şey fikir vereyim ben?
Niye vereceğim bana fikir?
Bana ne, vermiyorum fikir mikir. Yenilse yenil bir yeter artık.
Vay be.
Aferin De Bruyne. Sen yerden paslı oynayacaksın Ümit'ciğim. Ver kaç, ver kaç.
Niye öyle yaptı ya?
De Gea.
Hayret ya.
Kompany indirdi güzel. Nolito. Agüero kaçıyor. Agüero'nun önüne doğru geri. Oradan vurulmaz. Tekrar dönecektim geriye.
Ama
Aha boşta kaldı.
O hakem.
iki kişi beraber götür.
Hocam topu alacağım diye kırdı ayağımızı ya.
İlk yarıda son dakikaların içerisindeyiz. Memphis Depay verdi pasını Shaw. Shaw'dan etkili bir pas Rooney'e gelmiyor. Şimdi Manchester City'nin atağı.
Hadi be.
Agüero, Agüero, Agüero. Abi Messi gibi Agüero ya. Böyle çok dalma aralara. İşte bu. Ver pası çok güzel. Ah be Nolito'ya geldi mi? Gelmiyor.
Yalnız bu Fosu Mensah iyiymiş. İki maçtır da.
Valla bütün topları kesti ya.
Aynen.
Abi Manchester United'ın defansı efsane ya.
İbrahimovic. Oo, hayır hayır.
Hadi canım. Hadi canım.
Hayır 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 hayır. Oo, hayır hayır hayır.
Ya artık el insaf ya.
<laughs> Lan ödüm patladı.
El insaf ya.
Evet oğlum.
El insaf ya. Daha ne yapacağım ya?
Abi defansı görüyor musun?
Bak kalbim.
Vay be.
Daha ne yapacağım ya? Benim şey niye çıkmıyor yönlendirme? Neyse bastım artık. Bastım artık, neyse gol olsun da ondan sonra.
<laughs> Öbür kornerde düzeltir.
<laughs>
Adam öl artık hoca.
Vay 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 vay.
Oha! Ali Kerim Öner.
Hayır, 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 hayır. Bitirsene hoca. 50 dakika oldu ulan. Bitirsene hoca ilk yarıyı. Dur bitirme hoca.
<laughs>
Agüero bekle, hoca bekle.
<laughs>
Ne atak yapıyor adam, terbiyesiz Mr. Smith.
Ya bırak, bir sürü atan gol olmadı ya. Yazık oldu ya.
Abi ben attı şuraya bak
0-0.
Şuna bak, %60'ı %40'ım ya.
şuraya. Bir şutun var.
Hocam.
Bir şutun var benim 3.
Benim bir şutum mu var bu maçta?
Evet bak.
Sence? Hayır, o kaleyi bulan bir diyor ama.
Topla oynamaları hiç vermiyor hocam zaten.
Kaleyi bulmuyor ki.
Bas abi bas.
Ha, bende mi?
Abi vallahi bu pozisyonlar bendeydi, kusura bakma.
Nasıl?
Kaç tane vurduk.
Şeyin bir direkten döndü ya.
Hayır, pozisyon.
O çok tehlikeli.
Vallahi ya.
Onu senin de var, benim de var canım pozisyon.
Ortada gidiyor maç, ortada.
Evet.
Fernando verdi pasını Silva'ya.
Yani şey.
Silva, Clichy. Silva tekrar. Silva içeri sokulabilirsin. De Bruyne şimdi. De Bruyne. Güzel pas Silva. Güzel offside yok. Agüero'ya. Gelmiyor.
Agüero sen nasıl bir armutsun ya.
Yürüyor. Yürüyor. Aha. Hadi be. Ya Ümit atacak bir gol ya. Şeş beş at oğlum bir tane, yeter artık. Ne yapıyorsun?
Ya ben bir de rahatım ya, o yüzden oynuyorum.
Ben nereye gitti top ya? Ben topu göremedim.
Niye rahatsın sormasayım?
<laughs>
Ya benim şeyim kalmadı abi.
E olsun.
Bizimki burada yani.
Olsun ya, ikinciliği var.
Hadi be. Bir geçeydi. Bir geçeydi.
Oğlum bizim için oyna lan.
Oha!
Bizim için oyna.
Aa, offside yok.
Oynuyorum abi, daha ne yapayım? Ben oynuyorum da oyuncular oynamıyor.
Al artık onu.
Fernando. De Bruyne. De Bruyne pası geçmiyor.
Şuna bak ya. Şuna bak.
Öh artık Depay. Öh artık Depay. Öh artık Depay. Ortayı da yaptı. Abo.
Hayret bir şey ya.
O kadar
David Silva uzaklaştırıyor. Rakibe gitti.
çalıma.
Wayne Rooney oralarda ne vururdu Ali Kerim eskiden.
Aynen ya. PES 6'da ne?
Benim gazıma hep
Yine vururum ya.
<laughs>
gelir. Benim gazıma. Benim gazıma hep gelir. <laughs>
<laughs>
Zabaleta verdi. Yetti gari. Lan ben sana adam kaçırmayı öğretmem lazım. Net. Net. Keşke başlamadan gösterseydim onu sana.
Aa. Ver faali.
Ver pası şimdi. Kaçır adamı. Zabaleta. Offside yok. Agüero'sun, sen orta yaparsan vurur bir gol olur. Yap ortayı. Korner olur. Yaptı, verdi pasını. De Bruyne geriye döndü. Silva.
Aa.
Plase. Silva. Kalecinin üzerine niye vuruyorsun?
At artık be. Abi plaseler de geçmiyor ya.
Kalecinin üzerine niye vuruyorsun? Sakin Silva. Ver pası. Vur. Gol olsun.
Ya!
Hayır. Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey.
Kale boştu ulan Agüero.
Kalbim. Ah kalbim.
Satın almış Agüero'yu. Ali Kerim Hoca Agüero'yu satın almış.
<laughs>
Ulan Agüero yaktın bizi be.
Vallahi var ya ne kadar boş kale lan.
Bütün maçlarda çok direkt, çok direkt vardı bak.
Attı bir daha ha.
Bütün maçlarda.
Vay arkadaş ya.
Yo ben aslında bayağı gol attım da bu maç olmadı. Hasan abiye 2 tane attım. Oha.
Oha.
Aa artık yani, artık yani, yuh ya.
Oha.
Ya şu maç yani resmen beraberliğe gidiyor boş boşuna ya.
Çok.
Ulan bir tane şutum orada kaleciden döndü ya.
Vallahi
Adamın direkten döndü.
Ya bırak abi, bırakın ya,
ben neler neler yaptım ya.
Dakikalar 70.
bırakın ya.
Aman çocuklar aman. Haydi mavililer.
Ben orta yaptım ya.
O ne yapar ya? <laughs> İbrahimovic sandı kendini orada.
Orta yapacaktım, şey yaptım. <laughs> Şuta basmışım.
Haydi Ümit.
Bir takımı yenileyelim.
Haydi Ümit haydi.
Bir Yaya Toure'mi alayım, Yaya Toure'mi.
Ve oyuncu değişiklikleri yapılıyor değerli futbol severler.
Sane.
Kanatları yeniledik bakalım.
Hadi Ümit ya, bizim için oyna ulan.
Oynuyorum ya abi, daha ne yapayım?
Adam gibi oyna, oynamıyorsun. Adam gibi oyna.
Ne goller kaçırdım.
Adam gibi oyna. Taktik, teknik biraz böyle yüklen yani, hemen gitme. Bütün takımın böyle atak yapsın şöyle bir. Sakin topu kapınca.
Depay topu vermiyor ya.
Dakikalar 73, offside.
Offside mi ya? Ah.
Tık tık pas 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 pas, gir içeriye kadar. Yaparsın sen bunu.
Ah.
Hadi.
O değil de Orkun abi seni yenecek. Ben Orkun abi şampiyon olsun istiyorum.
Kim beni yenecek?
Orkun abi.
Belli olmaz o.
Abi sen Juventus'la dağıtırsın Hasan abiyi.
O belli olmaz. Vallahi ben ilk maç dedim bak. Paris'ten çok tırsıyorum.
Hadi oğlum. Oha.
Hadi Agüero.
Vur.
Aha gol
Yeah!
Bu nasıl gol
be!
İki pas.
ya? Ya
Vay be.
Abi Agüero bunu yapar.
var ya. Sabahtan beri nelerim gol olmadı.
İki pas.
Vay be.
Agüero çok iyi ya.
Orçun abi senin içindi. Şampiyon olacaksın.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Evet, Orçun şampiyon olacak böyle olursa.
Ben de
Yaptığı hamleleri bomboştu aşağısı.
Dakikalar 87 ve maç
veremedi
Aynen abi.
bitebilir.
işte.
Vallahi
Her an etkili bir
Hah.
hoppa.
pas.
Oo.
O bomboş orta kafa gol. Vay, ne orta mıydı o?
Abi orta geçmiyor ya.
Hadi ya bunu yapma be.
Orta yapaydın geçerdi o.
<laughs> Ya abi böyle şampiyonluktan ederim adam işte.
Ali Kerim Hoca'nın hevesi kursağında kaldı ama daha maç bitmedi.
Vallahi.
<laughs>
Daha maç bitmedi, her an her şey olabilir. Smalling verdi pasını Pogba. Wayne Rooney. Wayne Rooney. Maçta artık uzatmalar oynanıyor. 2
Kıpırdayamıyorlar ya.
Yani
dakikalık uzatma. 2 dakikalık uzatma. Smalling geriye döndü.
O ne ya?
De Gea dekti topu.
O ne?
Hoca bit.
Vur lan.
O ne lan?
o
O ne ya?
Ve bitiyor mücadele.
Bitiyor. <laughs>
Ve bitti.
yalnız turnuva ne kadar çekişmeliyse sonuncu birinciyi yendi ve aynı puandalar.
Vallahi ya abi sen öyle artistlik
Aynen öyle ya. Çok çekişmeli hakikaten.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
yaparsın. Arkadaşlar iki adam da domine etmiş adamı yendim.
Vallahi ya.
<laughs>
Vallahi var ya, adam Ali Kerim'i devirdi ya.
Ya.
Vallahi devirdi ya. Bak şuna bak ya.
Şimdi dur duruma bakalım.
Abi duruma bakacağız.
Aynen öyle. Bir puan durumu gelsin.
Topa sahip olma %60 ya.
Abi şutlara bak.
Sen topu hiç vermiyorsun ki hocam.
Şutta 2 tane fazla.
Kontradan atarsak atalım sana.
Ve şuradan bir dakika alayım abi.
Başka olmuyor.
Juventus Paris Saint Germain mücadelesi.
Final.
Dur şeye bir bakalım şimdi. Ne oluyor?
Tamam şimdi şöyle yapacağız.
Tabloda.
Abi şimdi ooo berabere kalırlarsa avaraja bakacak abi.
Ben sonuncuyum. <laughs> Nasıl oluyor lan?
O zaman abi berabere kalırsanız Ali Kerim Hoca şampiyon.
Aynen öyle.
Ve ikinizden biri yenerse o şampiyon.
Aynen öyle.
Final yani şu anda.
Abi final şu an.
Vay be, finale geldim, yok böyle bir şey.
Abi berabere kalırsa sen de.
Orçun'a başarılar
Beraber kaldıklarını ben mi şampiyon
Abi
diliyorum.
oluyorum?
başarılar.
Finalde.
Size doğru gelin gençler, abone olun, beğenmeyi de unutmayın sakın. Cansınız.